Evet, Batuhan ustamızın su akıtıyor şikayetiyle bir Arçelik bulaşık makinesine bakışını izliyoruz. Şimdi sehpaya aldı makineyi. Makineye komutunu verdi ve çalıştırmaya başladık. Makinemizin modeli 6431. Şimdi suyu aldıkça izleyeceğiz. Evet. Makinemizi izliyor Batuhan ustamız. Şu an cihaz su alıyor. Usta bulabildik mi?
Daha bulamadık, bakıyoruz.
Evet, Batuhan ustamız.
Evet abi.
Ne diyorsun?
Yaparız abi.
Yaparız diyorsun.
Aynen.
Arızayı nerede tespit ettik?
Daha edemedik. Edeceğiz ama.
Edemedik. Su kesmedi değil mi? Hala su alıyor cihazımız.
Evet.
Evet, sayaca doğru ilerliyoruz galiba. Bir de iptal yapalım. O damlayan çeşme yatağından. Evet. Kaçağımızı bulduk, onardık. Şimdi müşteriye teslim etme zamanı. Siz de bu şekilde bir yöntemle kaçağın nerede olduğunu tespit edebilirsiniz. Batuhan ustamız arızayı buldu. Kapı contasından kaçırdığını tespit etti ve contayı değiştirdi. Müşterimize teslim etmeye hazır. Toplayıp vereceğiz.